Gitarist T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Adı Killing Floor ee, ve yanımda MemedAli T V var. Kanka öncelikle hoş geldin diyorum sana. <laughs> Ve böyle başlıyorum.
Oh, hoş bulduk kanka.
Topu sana bırakıyorum kanka.
Vallahi kanka biraz korkacağız, biraz ürkeceğiz ama herhalde bir galip geleceğiz burada ya.
Abi kısaca ben de oyundan bahsedeyim. Arkadaşlar bir zombi oyunu karşınızdaki. Ee, altı kişilikten oynanıyor. Belki Left four Dead bir iki oynayanınız vardır. O tarzda bir oyun. Ee, ve dayanmaya çalışıyorsunuz. Sizin bir bölgeniz var arkadaşlar. O bölgeyi tutmaya çalışıyorsunuz. Zaten oyunu oynayınca da göreceksiniz. Ee, ben çok tatlı bir kız, e, karakter seçtim. Onu yapacağım. Yapabilirsem. Ee, onu şu anda saç falan da aldım hatta arkadaşlar. Güzel bir saçı var bakın. Ee, kendisi böyle bir karakter arkadaşımız. Ee, dövmeleri falan var. Kıyafet falan değiştirebiliyoruz. Üzerine kıyafeti. Böyle. Aa, kırmızı da yakıştı. Evet, kırmızı güzel arkadaşlar. Ee, gözlük de takabiliyoruz. Mesela tatlı bir gözlük. Evet. Bence bayağı güzel oldu.
Abi, bu arada oyunda bir sıkıntı oldu sanırım.
Ne oldu abi?
Ben hazıra bastım. Şu an ba- diğer arkadaşlar oynuyor ve ben kameradan onları izleyebiliyorum.
Heh. Bizi şeyde, şeyde aldı kanka. Oyunun yarısında aldı. Öyle bir durum da varmış.
Oo,
Şimdi biz, e, bu dalga bitince bağlanacağız abi oyuna.
olabilir mi acaba?
Aha, aynen.
Seni atmaya çalıştılar bu arada. Ben e, <laughs> hayır dedim.
<laughs> Eyvallah abi.
Atamadılar.
Biraz oyunun sesini kısacağım. Ee, çok yüksek çünkü arkadaşlar şu anda. Şöyle beşlere falan indireyim. Ee, oyunu tekrar açalım. Heh.
Ama altı tane yaratık kaldı.
Birazdan, e, bu dalga bittiğinde arkadaşlar şu anda üç tane zombi kalmış. iki tane kalmış. Hemen üst tarafta görmektesiniz. Bir tane kalmış. Ee, yok pardon, iki tane hala duruyor. Kanka bir tane şişman zombi var lan.
Aynen o kaldı bir tek. Evet, şu an bitti.
Aha bitti kanka, bağlandık.
Biz de bağlandık hemen tüccara.
Kanka şimdi ilk dalgayı halletmiş olduk böylece. Biz direkt.
Tüccardayım ben abi.
Arkadaşlar her el arasında tüccara gidiyoruz. Ee, tüccardan kazandığımız para kadar, e, şarjör satın alabiliyoruz veya, e, şuradan alayım hatta.
Abi ben şarjörleri doldurdum direkt.
Bomba da, e, biraz da zırh alabildim abi. Çok fazla bir şey alamadım. Bakayım Mehmet sana bir. Kanka benim kızın aynısının pembelisi bu.
Abi, abi ikiz ya.
<laughs> Arkadaşlar, e, Mehmet'le şimdi dayanmaya çalışacağız ve diğer arkadaşlar da var.
<laughs>
Kanka hazır mısın?
Hazırım abi, on sekiz saniyemiz kaldı. Şey ya, annemiz babamız bizi karıştırmasın diye böyle saçlarımızı değiştirdik biz.
Aynen. Ha, biz kardeş olarak doğmuşuz o zaman.
<laughs> Evet, tek yumurta ikizi.
Abi ben bu haritayı ilk defa oynuyorum bu arada. Ee, sanırım sen de ilk defa oynuyorsun değil mi?
Evet, daha önce girmedik. Yani deneme oyunumuza girmedik.
Aynen. Arkadaşlar ilk defa oynayacağımız bir harita olacak.
Evet abi. Hadi başlayalım.
Toplam dört dalgaya dayanmaya çalışacağız. Sıradaki dalga geliyor. yüz kırk dört tane farklı zombi gelecek arkadaşlar.
Abi birbirimizi savunalım.
Hadi bakalım. Aynen abi. Oo kanka.
Diğerlerine pek güvenmiyorum. Daha dur yeni baş.
Kanka alev atan geldi. Alev atan geldi.
Allah kulağımı sağır etti ya.
Aynen abi. Ee, ben şu an bu alana tek miyim? Ha, sen varsın abi. İkimiz bu alanı mı savunacağız kanka?
Ben varım abi yanım. Evet.
Arkadaşlar en güzel şeylerden biri de arada slow motion e, efekt giriyor.
Efekt verdi.
O anda bayağı şey yapabiliyorsunuz. Bu arada bulunduğumuz... Aa kanka geldi.
Aa, arkadan gelen var mı?
Aynen şu dalga yayan zombilerden geldi.
Aa, abi ben tırsıyorum ya.
Abi. Oo. Kanka şu şeylerden geliyor ya, bıçaklılardan geliyor. Yavaş çekimde ateş edeceğim. <laughs>
<laughs> Abi ben tırsıyorum bildiğin.
Kanka ben de tırsıyorum.
Hayaletler geliyor onlar. Abi al bana vuruyor.
Arkadaşlar çok... Neredesin abi? Şu an herkes birbirine girdi.
Abi abi ortalık elli altı.
Kanka. Kanka aynı yerde kalıyoruz ya. Biraz değişik bir alana gidelim gel.
Abi gel.
Gel abi. Bak bu taraftayım.
Gel abi gel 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 gel.
Şey olunca öyle çok birikiyorlar kanka, anladın? Biz de biraz üstümüze çekelim zombileri, gel.
Aynen. Abi,
Allah! Kanka örümcek.
öldürdüm abi. Aa, bir tane daha var. Hayalet var.
Kanka kılıç.
Bıçaklı bu bıçaklı.
Kanka bıçaklı ve kılıçlı.
Arkamızdan da geliyor. Abi şarjörünü unutma.
Tamam abi. Abi abi.
Aa burada üç dört tane var. Kılıçlı var kılıçlı. Abi aşağı doğru.
Kanka bayağı sıkışmaya başladık.
Sağlık bastı.
Abi şey geliyor, şey geliyor.
Geldim abi geldim geldim.
Şişman geliyor.
Kusacak kaç. Yemiş yemiş var ya tuvalete gitmemiş bu ya.
Sorma abi. Kanka yavaş çekim girdi.
Abi çok kötü.
Abi yerde örümcek var ya. Kanka bıçaklı.
Abi mermim bitti benim yalnız ha.
Arkadaşlar canımı arttırmam lazım, yoksa öleceğim.
Bombaladım ben abi burayı. Bir daha bombalıyorum.
Kanka ben gidiyorum.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz, öldüm.
Nerede?
Vallahi çok fena sıkıştırdılar beni.
Misin? Öldün mü?
Öleceğim büyük ihtimal. Çok fena sıkıştırdılar.
Neredesin?
Lan.
Neredesin? Seni bulmaya çalışıyorum.
Kanka can bastım. Ee, yırttım galiba.
Bu arada sana bakacağım diye.
Abi niye bana geliyorlar ya?
Abi canlar. Seni arıyorum ya.
Şarjörüm bitti abi.
O dert bende de var, en son bıçaklarla dalacağız.
Ben de gideceğim. Ben de gideceğim.
Kanka can bas.
Gittim abi. Gittim. Gittim gittim.
Ah ben de gittim abi. Vurdular, fena vurdular.
Abi gittim. Üç kişi birden gitti. Abi bunlar bildiğin gibi değil ya.
Abi ne fena geliyorlar baksana. Kaç kişi kaldık? üç kişi mi kaldık şimdi?
Abi bir adam kaldı, onda elli iki canı var. on altı tane.
Kanka on altı tane zombi indirir bence ya.
Yani kaçıyor şu an, sağlık basacak.
Arkadaşlar sadece bu arkadaşımız kaldı ama geriye de on altı zombi kalmış durumda. on beşe indi. Ee, on dört. Abi alırsın ya. Hadi hepimizi geri çağır oyuna.
Bence alır, şu kılıçlı tehlikeli ya.
Kılıçlar fena. Aha geldi karşısına. Oh kafa çekti.
Oo, süper.
Kanka kaça kaça oynayacak büyük ihtimal. Ee, öyle çıkmaya çalışacak.
Abi çok iyi tek atıyor hepsini. El, elindeki silahın avantajını kullanıyor şu an.
Aynen abi. Ne o elindeki?
Pompalı.
Pompalı ama kafa mı çekmeye çalışıyor hep? Evet.
Pompalı keskin nişancı abi. Keskin nişancı tutuyorlar.
Yok yok kanka aynen keskin nişancıymış. Tüfek o kanka.
Aynen.
Arkandan geliyor lan, arkandan.
Aa, o güçsüz ya. O bacağına çıksa. Aa, tutturamadım.
Arkasından geliyor mu diye bakıyorum da.
Oo. Aha.
Oo! Yanıyor bizim adam ha. Yavaş çekim geldi. Arkadan vuracak kanka.
Ha.
Aa bak vuruyor abi, ölecek.
Abi o son anda can bastı biliyor musun?
Aynen.
Sıfırdı canı. Şu an elli dört, çok güzel. üç tane kaldı.
Herhalde üç tane ölmez.
Ha, kendi adamını öldürdü.
Abi şu arkadaki var ya bak. O biraz güçlü.
Oo.
Ah başardı abi. Helal olsun.
Abi süper.
Pod safely open.
Kanka tüccar odasına girdim hemen.
Vallahi hemen tüccara tüccara.
My advice? Don't die again. That one's on the house.
Abi adam.
Arkadaşlar tü-, tüccar odasına gidiyoruz. Kanka ne diyorsun, bu sefer dayanabilir miyiz?
Abi biraz paramızın durumuna bağlı bakalım.
Sende durum ne?
Tamam, paramı göremiyorum.
You earned the money.
sekiz yüz iki dolarım var.
Now spend it. We're almost out of time.
Abi öncelikle şu
Make your choices.
armorlarımızı dolduralım.
Aynen abi, ben de armor aldım. Zaten her şeyim bitti arkadaşlar. yüz kırk, e, param vardı. Onların hepsini harcadık.
Abi bende yüz elli dokuz kalmış. Bir şey alamıyorum abi.
Bonjour.
Abi çift çift
Peki şarjör falan alabildim mi?
Of trade.
çift tabanca aldım
I'm about to shut the pod.
Kanka para var lan burada.
bir de.
You earned the money.
Kim para dağıtıyor lan?
Abi, adam para dağıtıyor.
Now
Abi birer dolar atıyor.
Ha, bize para verdi sağ olsun. Abi bu arada tüccar kapandı.
All on the scope. Back to it, mes amis.
Biraz daha ısıtırsak iyiydi.
Arkadaşlar üçüncü dalga geliyor. Mehmet'le dayanmaya çalışacağız ve diğer arkadaşlar.
Aşağıda mermi var.
Kanka aşağıda var ama aşağıda zombi de var.
Ben indim kanka. Aldım mermi. Aşağıda kaldın mı? Şişko.
Abi şişko geliyor. Aa patladı.
Patlattı şişkoyu. Aa, abi kılıçlı geldi.
Oo! Oğlum bu görünce ne pis geliyor lan.
Geldim kanka. Kapattım ona.
Eyvallah kanka. Yalnız bu koridora ne yapacağız? Kanka kafa çalışmaya çalışın abi.
Abi,
Kafa çok işe yarıyor.
kafa kopunca zaten süper oluyor.
Ya şu zo- şunu hiç sevmiyorum kanka, şu zombiyi.
Abi ben de onu sevmiyorum.
Kanka yakınlaşmayın ona. O pat... Hayır. Hayır.
Abi ne yaptınız? Yakın çekim geldi. Abi beni burada berbat etti. Ben gittim abi.
Oo.
Bu nedir ya? Köşeye sıkıştırdı bana ya.
Kanka bir şey göremiyorum.
Of. A- <laughs> Ar Dur seni izleyeyim.
Gel gel. Gel dibime gel gel. Gel. Aa, sen gelme sen gelme. Sana bahsetmedim.
Abi kapıyı kilitlemişler orada.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu kapıları nasıl açıyoruz?
Abi galiba açma boş ver, zombi var orada. Kırıyorlar zaten. İstiyorsan tamir et orayı.
Edebiliyor muyuz abi?
E, E'ye basılı tut. E'ye basılı tut.
Tamam, sonra ne yapıyorum?
Sol, sol, sol.
Ha, kaynak yapıyorum.
Aynen.
Anladım. Kapıyı sağlamlaştırmış oldum değil mi abi şu anda ben?
Aynen yüzde yüz verebiliyorsun ona.
Abi o zaman
Abi yukarıyı kıracaklar yalnız, haberin olsun.
kanka orası Allah'ın emri de ben niye bu kadar çok sıkıştım?
Oo, sen çok pis sıkıştın.
Abi burası da kırılmış.
İyi oldu, kaçarsın ya.
Kanka sen neredesin?
Abi ben ölüyüm.
Sen beni oradan mı görüyorsun?
Evet.
Kanka hadi hayırlı olsun.
Kaç kaç kaç.
Ee, ben de öldüm. Fena geçirdi. Arkadaşlar. <laughs>
doksan beş kaldı abi. Abi bu da, abi bu da gidiyor.
Başarabilecek bir arkadaş var mı?
Bu da gidiyor.
Abi hayatta doksan beş kişi öldüremez ki tek kişi.
Tek mi kaldı? Oo.
Tek kanka.
Kaynak bassa iyiydi de. Aa örümcek geliyor. Hoppa.
Kaçsa bile kanka çok zor.
Abi bu şey var zaten, mahveder ya. Bitti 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 bitti.
Oo.
Patladı bu da abi. O da patladı.
Arkadaşlar takımın yok edildi diyor. Ee, kanka şanssız olduk ya.
Valla çok şanssız ya.
Şanslı bir takıma mı geldik? Çok mu kötü bir takımdı? Bir şey söyle kanka.
Abi map biraz böyle dar.
Ondan da evet.
Harita değil mi?
Abi harita seçelim.
Kanka.
Haritalar pek bilmiyoruz ama.
Harita oynama diyor kanka. Ee, bildiğimiz iki tane vardı aslında.
Aynen onlara bakıyorum da hangisiydi diye. Aa abi şey Outpost ya Outpost.
Ha, Outpost değil mi?
Evet.
Hatırlıyorum burayı, Outpost'u. Hadi bakalım. Arkadaşlar oyun gördüğünüz gibi çok zevkli, çok eğlenceli ama başarması da oldukça zor. Ve e, dereceli mantığıyla işliyor. Yani kazandıkça X P kazanıyorsunuz ve e, ranked, yani rankiniz, dereceniz artıyor arkadaşlar. Şu anda da beş kişi orayı seçti galiba kanka.
O beş evet güzel.
Or- orası açılacak sanırım kanka. Evet, beş kişi orayı seçti. E, haritaya son sıfır diyor.
Onlar da şey bekliyormuş herhalde. Biri map seçsin biz de arkasından devam edelim.
Değil mi?
<laughs> Aynen aynen.
Abi hadi bu sefer başaralım kanka. Biz biraz oyuna geç başladığımız için e, yararlı olamadık.
Olabilir. Birinci şeyde yoktuk. Yani ikincisinde de pek bir şey yapamadık zaten.
Pa- para kazanamadık ya abi.
Abi ana menüye döndük. Şu an bir kişi bekliyoruz.
E, tamam o bir kişi gelene kadar ben de abi şu teçhizat kısmından e, kızımızın saçını değiştireyim. Tipini değiştireyim.
Tamam abi.
Bakayım saçları nereden yapıyorduk?
Aa, hazır verdim ben. Abi teçhizata giriyorsun. Ben sana yönlendireyim.
Heh, aksesuardaydı abi.
Aksesuarlar.
Sen pembiş saç yaptın bakayım. Aha, mavi saç da güzel oluyor kanka.
Oo, abi bir kişi hazır verecek. Ha sen seni bekliyoruz galiba. Gerçi on üç, on üç saniye sonra şey başlayacak.
Tamam kanka. Oyuncular bekleniyor diyor. beş kişi giriyor mu abi oyuna? Bu arada ben bilmiyorum.
Sanırım sanırım biz sonradan girdiğimiz için
Hazır dedim abi ben de. Bakalım başlatacak mı?
başlıyor abi. Oo başladı.
Aa, beş kişi de başlatıyormuş kanka.
Abi kötü ya altı olsak iyiydi.
Şu an iki dört aynen beş kişiyiz abi.
altı olsaydık iyiydi ya.
Hadi bakalım inşallah başarırız.
Money comes, money goes.
Abi başladı.
Aa, başladı abi.
Mermileri iyi harcamamız lazım.
Kanka hep kafa çekmeye çalışın mümkün olduğunca.
Abi bu birinci dalga kolay ya.
Aha.
Teklerle şey yapabiliriz bunları.
Ha, değil mi? Şarjör fazla harcamayalım.
Ben el bombasını salladım abi.
İyi yaptın kanka.
Güm.
Oo.
Abi yanımda kustu bana.
Kör oldun değil mi?
Abi kör oldum gidiyorum.
Gidiyor musun? Kanka çok erken. Nereye gidiyorsun?
Abi
Oğlum fena geliyorlar lan.
oldu oldu abi. Abi
Lan nereden geldin sen manyak?
abi.
Mehmet gitmedin değil mi?
Yok abi yok.
Allah.
Bastım şu an şeyi.
Nerede o küçük kafanı getir.
Ben abi. Ben seni
Oğlum zombiler... Lan çok fena sıkıştım. Kanka çok fena. Lan.
neredesin? Abi ben de şey geldi buraya şimdi. Şişko.
Abi gittim. Kanka şişman geldi ve...
Öldün mü?
Evet abi çok fena sıkıştırdı. Ay ay ay.
Aha.
Kanka bir şey diyeceğim. Sıkışınca gidiyorsun, dikkat et.
Abi orada bir V dalgası. Abi bu ne?
Mehmet seni izliyorum. Kanka arkanda arkanda. Heh. Abi sıkışmamaya çalış mutlaka.
Abi on abi. Çok kaçtım kaçtım.
Güzel. Kanka şuradaki şişmanı görüyor musun? Heh.
Şişmanı kafasını kopardım abi.
Güzel vurdu bak şişmanı. Abi arkasında bir şişman daha var hatta.
Şişman kusa o şişman kusamaz.
Arkadaşlar Mehmet dayanmaya çalışıyor. Vay bıçak çekiyor.
Abi.
Kanka arkandan geliyor bir tane şişman.
<laughs> Hep
Bak oradan.
tamam kanka onu anlıyorum.
Oo.
Patladı. Abi kafasını koparınca çabuk ölüyormuş. Onu anladım.
Kanka o zaman hep kafalara. Oha adam nereye girdi lan? Abi güzel ben geldim.
Aa şeyin yanında açmış.
So how's that getting
Tamam abi. Ben ilk olarak zırh alayım bir.
Kanka tüccar odası nerede?
Şarjörleri doldurayım.
Ha burada açmış. Arkadaşlar değişik değişik yerlerde tüccar odaları açılıyor. Normalde çoğu yerde var ama ee, şu anda.
Ne aldın mı abi sen?
Bak hala tüccar odasına koşuyorum. Heh, şimdi buldum abi.
Tamam altı saniye var.
Get your tool trade.
<clears throat>
Şarjörleri dolduralım.
Abi korkutuyorlar <laughs> beni bildiğin gibi değil.
Zırh. Para sıfır abi benim.
Abi bende de sıfır para.
Normalde arkadaşlar buradan silahlar alınıyor ama maalesef alamıyoruz. E, çünkü maalesef paramız yok. Zaten öldürdüğüm killere bakınca kanka yedi tane zombi öldürmüşüm geçen el, biliyor musun?
Abi ben otuz iki şu an.
otuz iki tane zombi öldürmüşsün, helal olsun.
Hadi gidelim.
Beni erken öldürdüler bro.
Gel gel gel. Gel dışarı dışarıya çıkışı bulmamız lazım bizim.
Tamam geliyorum abi.
Ortalığı kana bulayalım.
Time's over.
Aa geliyorlar.
To work. More Zeds inbound.
Gel abi gel gel gel.
Arkadaşlar gerçekten stresli bir oyun. Ee, zombilere dayanma olayı.
Abi bu ne?
Abi hepimiz aynı yerdeyiz.
Gel gel. Onlar da tırsıyor abi. Abi aşağı doğru iniyoruz gel.
Kanka ama zombileri ayırmazsak daha fazla oluyor işte hani mesela.
Aynen hepsi bir geliyor. Ha gel dışarı çıkışı buldum.
Buldun mu? Şu an yavaş çekim girdi bana.
Gel abi. Aa aşağıda var, gel gel.
Kanka Allah.
Kanka ben iyi kaçtım oradan sonra keşke kaçmasaydım.
Kanka seni kurtar kurtarayım mı?
Kanka ben kendimi kurtardım bombayla.
Tamam abi. Abi şu çok fena hasar veriyor ya. Oho eyvallah.
Abi arkamdan sıkıyor. Hayvan gibi hayvan gibi.
Arkadaşlar heal basacağım.
Abi sıkıştım. Ah nefes yedim.
Neredesin kanka, geleyim.
Nerede arkandayım. Abi bu hayalet mahvetti beni ya. Sıkışacağız abi burada biz ya.
Evet şu anda zaten başladı sıkışmalar.
Abi dışarı gitmemiz lazım.
En çok korktuğum kılıçlılar. Bomba atıyorum.
Abi bir sürü kılıçlı var bu arada.
Mehmet biz abi çok fena sıkışmadık mı?
Abi atladım ben aşağı kaçtım.
Kanka atlayıp kaçtıysan helal olsun. Ben de kaçıyorum şu an.
Sıkıştım.
Oh.
Dışarıda
Fena indirdim. Allah. Kanka şey geliyor. Şişman geliyor.
Abi bombaladım ben. Of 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 of.
Geber pislik. Geber pislik.
Abi
Geber, göremiyorum bir şey.
gelin gelin gelin. Siz iblisler sizi.
This cat's back in the game.
Kanka ateş. Kanka ateş. Abi ben çok fena sıkıştım desem.
Abi ya, yavaş şekilde bomba attım.
What have we here, boys and girls?
Oho.
Şuradan kaçayım.
Ben bir şey basayım da.
You've nearly cleared this batch out.
Bizim adamlar cimri bombaları kullanmıyor abi.
Nice work. We can reopen the training
Ben de çok zor kalırsam kullanıyorum. Yok. Oh geber pislik, geber geber. Oh be.
Oo, baba baba. Dilenci bu dilenci.
Aha geberdi galiba.
Allah geberdiği geç. Şeyler geldi kanka.
Lan! Oha ödüm patladı.
Mer ne oldu?
Kanka birden koşarak geldi.
Kanka mermim bitti.
Oh.
Benim mermim yok. Bir tane bombam var ama. O dokuz tane kalmış ya. Tüccar.
Arkadaşlar yedi tane kaldı.
Tamam.
Kanka. Kanka heal bas sürekli kendine doldukça.
Aynen kanka basıyorum. Tüccara da yaklaşıyoruz bu arada.
Lan lan. Allah hayalet olanlar geldi. Lan öl.
İki tane kaldı abi. Abi bu arada ben tüccara doğru yaklaşmaya çalışayım ya.
Ulan ölüyordum ya.
İyice uzaklaşıyorum.
That was the last one. Get to the indicated pod for
Oh. Bitti.
Abi.
resupply.
Look at you.
İkiye geçtik hadi.
Evet, dalga ikiyi de başarıyla geçtik arkadaşlar. Yalnız e, sıkıntımız var.
Back in the game.
Param yok.
Para yok kanka, bende az var.
Abi bende yedi yüz var. Mecbur bunlarla devam edeceğiz.
Tüccar odasını bulmaya çalışıyorum bir de.
Ben şarjörleri doldurdum.
More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say. Glad you made it back.
Şuradan.
Abi altı patlar alıyorum bir tane.
Oo, para bol kanka sende.
Yo, ucuz altı patlar ya. yüz dolar mı? doksan beş dolar mı? Öyle bir şeydi. Bakayım.
Bende otuz iki dolar kaldığı için. Şu şarjörleri bir değiştirelim.
yüz dolar, yüz dolarmış kanka.
Ne kadarmış?
yüz dolar.
Hmm.
Abi bombalar önemli.
Kanka hazır mısın?
Neredesin? Geliyorum abi yanına. Abi oraya çıkma. Gel dışarı istiyorsan.
Kanka dışarıdayım zaten. Sen şu...
Gel gel.
Abi buraya baksana, kapıyı kapatıyorlar.
Ben burayı şey yapacağım. Gideceğim.
Kanka kilitleyebiliyorsanız başka bir yere daha kilitleyin. Aynen. Gelen yerler azalsın.
Abi bu olay çok iyi ya. Ben burayı kaynakladım abi.
Buraya kapatamıyor muyuz abi?
Allah cezanı vermesin. Aklım çıktı.
Nasıl kaynaklıyoruz? Kaynak mı? Aa, kaynak makinesi bu değil ki.
Kırıyorlar kanka. Kanka kırıyorlar.
Ka- Aa, kaynaklarınız yerleri mi kırdılar?
<laughs> Trollüyorum bunları. <laughs> Allah.
Ulan bomba alın lan. Aa, buradan da geldiler.
Oğlum sen vurma vurma vurma.
Abi çok fena sıkıştırmıyorlar mı bazen?
Abi köşeye aldılar mı var ya.
Şu an mesela artık biraz sıkışmış gibi hissediyorum.
Yanlış Bizim adamı öldürüyorlar az kalsın. Geldim abi hemen. Ben
Kanka arkanda örümcek var.
burayı patlattım. Örümcekler gözükmüyor ya.
Aynen abi.
Ortalık elli altı.
Bomba attım oraya. Fena patladı.
Ben de attım abi. İki tane attım hem de. Şimdi atıyorum.
Vallahi mı diyorsun?
Üçüncüyü de attım. Of of of. Allah diyorum sana.
Abi o gelen ne?
Kaç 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 kaç.
O gelen büyük ne?
Bilmiyorum kaç. Abi testereli o.
Testereli. Arkadaşlar bir de testerelimiz geldi.
Abi bu çok kötü kokuyor, kaçın. Beni peşiyor.
Abi bu ne biçim bir şey böyle? Aramıza giriyor.
Kaynıyor aramızda. Ölmüyor bu.
Lan bana geliyor.
Kıstırdı beni.
Kanka bir testereli daha geliyor desem.
Abi topuk. Ya sen. Aa, aa, bomba yok mu?
Kanka iki tane var.
Abi sallasana arkaya doğru.
Attım kanka. Bir tane attım.
İkisini de at bence.
Attım.
Aa dondurdu. Bir daha at.
Oh çok güzel patladı.
Kanka arkaya bombaları salla.
Aa ben sıkıştım. Hadi görüşürüz.
Ben de sıkıştım. Önden arkadan.
Hadi görüşürüz.
Eyvah. Eyvah.
Ben buradan çıkarsam mu- mucize olur.
Abi beş altı tane kaldı. Ne oldu? Of.
Mehmet gittin.
Abi araya aldılar. İki kişi kaldı. Aa sen yaşıyorsun.
Lan hayalet geldi.
Arkana salla.
Oho.
Köşeye sıkıştım. Söyleyeyim ben sana. Abi onların yanına kaç.
Farkındayım kanka.
Yanına kaç. Aynen aynen.
Bombam yok hiç kanka.
Dönsün abi yapacak bir şey yok.
Kanka tek değilim değil mi?
Bir arkadaş daha var. otuz iki tane kaldı abi.
Birlikte indirebiliriz herhalde bu arkadaşta.
Reopen the trader hall.
Aa arkada bir tane var.
Oo burada.
Dilenci var var. Dilenci. Sakat. Arkada öbürkü.
Abi sıkışmaktan korkuyorum.
Eyvah.
Abi bunlar fena kanka, araya aldılar mı? Hayır.
V'ye bas, V'ye bas, V'ye bas.
Hayır. Hayır. Hayır.
O
Kanka hayır. <laughs> Her yerden girdiler. Sıradakine gidiyorlar kanka. Aa bu arkadaş tek kalmış. Bence bu kadar kişiyi alamaz. Alev silahı var lan elinde.
Evet.
Aa arkadan da girdiler. Aha o da gitti kanka. Evet. Arkadaşlar fena bir şekilde girdiler. dört dalgayı geçemedik. Çok zorlandık. Ee, kanka bakıyorum şöyle bir seksen dokuz leşin varmış abi. Benim de elli üç leşim var. Vay be. Arkadaşlar şöyle bir ana ekrana dönelim. Ee, çıkış diyelim. Ana menüye çıkalım. Aa, gerçekten e, güzel bir oyun oldu. Mehmet sen ne diyorsun kanka?
Abi çok kötü ya.
Kanka fena yenildik.
Çok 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 kötü ya.
Yalnız bayağı psikolojimi bozdu bu olay.
Ben şok oldum. Don- Dondum kaldım ya.
Kanka zombiler gerçekten zor ve e, bayağı hani akıllılar da değil mi?
Abi yalnız e, oynadığımız şey zor. <laughs> Haberin olsun.
Zorda mı oynamışız abi?
Zorda oynuyoruz abi.
Abi belli zaten. <laughs> Bence biz biraz daha normalde takılalım abi. Biraz derecemiz yükselsin ondan sonra. Çünkü henüz daha kafa falan çekemiyoruz zombilere abi.
Evet. Yani biz böyle kanatlanmadan uçmaya çalışmışız.
Aynen. Abi geldiğin için çok teşekkür ediyorum bugün. Ee, güzel bir video oldu.
Ben de teşekkür ederim abi.
Ee, aynı zamanda Killing Floor'u ta- tanıtmış olduk.
Ya,
Arkadaşlar, evet abi seni dinliyorum.
yani arkadaşlar beğenirse videoyu, senin videolarını, Killing Floor'ları devamını çekersin.
Hı hı.
Bence.
Abi zaten öyle bir şey düşünüyorum ben de. Eğer arkadaşlar beğenirseniz lütfen e, yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın. E, Mehmet Ali de kanal açtı, Mehmet Ali T V. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Killing Floor'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.